Hoş geldiniz. Bugün burada buluşma sebebimiz Bodrum'da ikincisi düzenlenecek olan Hotel Show 2025 Fuarı 9, 10, 11 Nisan 2025 tarihlerinde Bodrum Belediyesi Herodot Kültür Merkezi'nde olacak olan fuar için buluşuyoruz. Başak Fuarcılığın temsilcileri, sizler de hoş geldiniz. Başak Fuarcılığın destekleriyle bizler bu fuar organizasyonunun amacı Bodrum'daki ve yakın çevredeki tedarik zincirlerinin turizmdeki satın alma yöneticileriyle bir araya gelerek ticaret hacmini büyütmesidir asıl amacımız. BESİAD neden bunun içinde? Yani Hotel Show 2025 organizasyonunda bizler Bodrum Turistik Otelciler, İşletmeciler ve Yatırımcılar Derneği, BODER, Turizm Teknik Müdürleri Derneği, Kat Hizmetleri Yöneticileri Derneği ile beraber işbirliğinde bulunarak yapılacak Hotel Show 2025 organizasyonu daha güçlü bir yapı haline getirmeyi hedefliyoruz. BESİAD ailesi olarak bu yüzden bu organizasyonun içinde yer almayı seçtik. Gerçekleşecek Hotel Show 2025 organizasyonunun destekleyicisi kamu kurum ve meslek kuruluşları olarak da Bodrum Belediyesi, Bodrum Kültür AŞ, Bodrum Ticaret Odası, Bodrum Esnaf ve Sanatkarlar Odası da bizimle beraber yer alacaktır. BESİAD olarak biz sektörle alakalı yeni iş bağlantılarının kurulması, pazar trendlerinin takip edilmesi, teknolojik ilerlemelerden haberdar olunması, sektör liderleriyle bir araya gelinmesi, marka bilinirliğinin arttırılması ve rekabetçi piyasayı görmek açısından bu organizasyonda içinde yer almayı hedefliyoruz. Böylelikle Başak Fuarcılığın destekleriyle de Bodrum'da fuarcılık organizasyonu biliyorsunuz iş dünyasının çok ilgisini çekiyor. Buna belli bir düzen getirmek, en iyisiyle hem BESİAD üyelerini hem diğer işbirlikçi olan dernek üyelerini buluşturmayı hedefliyoruz. Sizler de katılımlarınız için teşekkür ederiz. Ben sözü Ömer Başkanıma bırakıyorum, sonra diğer başkanlara.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Merhabalar herkese. Sayın Başkanımız bizleri davet ettiği için teşekkürler. Arkadaşlar adıma da böyle bir işbirliği yapmakta gurur duyuyoruz. Heyecanlıyız, gururluyuz, inançlıyız, başaracağız. Güzel şeyler yapacağımızı hep birlikte inanıyoruz. Ben de şunu söylemek istiyorum. Bodrum Kap'la ilgili çok gurur duyduğumuz bir organizasyon. Bundan 36 yıl önce 18 tane tekneyle başlanmıştı. Ve şu anda 50 milyon, 60 milyona da hitap eden, belki daha fazladır rakam olarak büyük bir organizasyon oldu. Bu bizim organizasyon ise satın alma buluşması, ikincisini yapıyoruz. Daha nice 30 yıllara da hep beraber sizlerle birlikte, meslektaşlarımızla birlikte çok büyük bir örnek olacağına inanıyoruz. Bodrum'da aslında bahsettiğimiz 80'e yakın firmalar ciro bakımından, Ürünler bakımından çok yaygın. Yani rakam olarak bahsedersek 200 milyon TL üzerinde bir organizasyon olacak. Rakamlar daha çok akılda kalır. O yüzden <laughs> ben rakamlarla konuşmayı seviyorum. Güzel bir organizasyon olacak. İnanıyoruz. Her şey için çok teşekkürler. 9 Nisan'da buluşmak üzere diyorum. Teşekkürler.
Siz Sedat Bey bir şey söylemek ister misiniz fuarcılık adına?
Tabii ki. Başkanlar, öncelikle hoş geldiniz. Kıymetli basın mensupları, dernek başkanlarımız. Bu sene BESİAD'a da ev sahipliği için çok çok teşekkür ediyoruz. BODER öncülüğünde ve sonrasında gelişen bir yapıyla, diğer derneklerimizin destekleriyle bu sene 9-10-11 Nisan'da Herodot Fuar alanında bu organizasyonu açacağız. Şu ana kadar geldiğimiz çalışmada fuar ziyaretçi ve katılımcı ayağında %70 civarına kadar geldiğimizi söyleyebilirim. Güzel çalışmalar çok verimli bir şekilde yürüyor. Biz Bodrum'da bu fuarı yapıyoruz ama Bodrumsal bir fuar yapma gayesiyle hareket etmiyoruz. Bodrum bir buluşma noktası olacak hepimiz için. Kuşadası, Didim, Fethiye, Marmaris, İzmir lokasyonları, Antalya'dan da bol miktarda ziyaretçimiz ve bu sene katılımcı portföyün büyük bir çoğunluğu da Bodrum dışından gelen, Türkiye'nin dört bir tarafından gelen firmalardan oluşturup Ege'nin bir buluşma noktası haline getirme niyeti içerisindeyiz. Şu ana kadar katılımcı ve ziyaretçi olarak başvuru yapanlarda da bunu görüyoruz açık bir şekilde. Bodrum'da kış turizminin gelişmesi fuarcılığın da faydasını, fuarcılıkla birlikte gelişebileceği kanaatindeyim. Umarım özellikle kış dönemlerinde bu tip organizasyonların sayısı artar ve Bodrum'da kışın da otellerimizin açık olduğu, aktif şekilde kongre resort turizminin haricinde farklı turizmlerin de buraya gelmesini umut ediyoruz. Ben çok teşekkür ederim. Bütün derneklere de verdikleri destekler için harici teşekkür ediyorum.
Sizler söz almak ister misiniz?
Biz de Bodrum Kat Hizmetleri Yöneticiler Derneği olarak bu organizasyonda bulunmaktan gerçekten onur ve gurur duyuyorum. Dediğimiz gibi yine ikincisine geçen yılda katıldık biz bu organizasyonu yine BODER ekibiyle birlikte yaptık. Bu sene de olması bizim için, firmalarımız için, sonra meslektaşlarımız için bizim için büyük bir avantaj sağladı. Ben de bu etkinliğin içinde olmaktan gurur duyuyorum. Teşekkür ederim.
Biz de Ömer Bey'le geçen birinci seferinden beri beraberiz. Gayret içerisinde çalışıyoruz. Bu etkinliğin organizasyonu içinde olmaktan çok mutluyuz. Özellikle bu yıl otel yangınından sonra oteller bir ara içerisinde çözüm geliştirmeye çalışıyorlar. Bodrum'da o konuda bir eksiklik var. İşte danışman firmalar, bu yangın sistemlerine çözüm geliştirecek firmalarda bir şey var, sıkışıklık var. Biz onunla ilgili de çalıştık. Fuara katılacak firmalarımıza özellikle bu işlere çözüm geliştirecek firmalar ayarladık. Bütün meslektaşlarımı fuarda bekliyorum. İşi olanlar, çözüm bulamayanlar, danışman arayanlar için. Onun için de güzel bir organizasyon olacağını düşünüyorum. Bütün firmalara ve bütün arkadaşlarımı da fuara bekliyorum. Teşekkür ederim.
Ya ben bir şey söylemek
Güzel bir fuar olacağını konuştunuz zaten.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Ben kameraları görünce dayanamıyorum. <laughs> Şimdi aynı zamanda BESİAD içerisindeki komisyonda yer alan işte Hakan Bey, Mert Bey, Sevil Hanım'a da aynı zamanda Nazlı Hanım'a da teşekkür etmek istiyorum. Güzel bir çalışma ortamı oldu. Diğer yandan işte Seda Hanım da vardı, işte sağ olsun Sedat Bey'de de çok iyi bir organizasyon oldu. Çok iyi olacağına inanıyoruz. Size de çok teşekkür ederim ayrıca sizlere de. Sağ olun.
Biz bugün sizlerle buluştuk. Bu dersimizde bir iki haftadır çalışıyoruz. O yüzden alt yapalda arka planda gelmeyen arkadaşlarımız da var. İnşallah Bodrum adına, Bodrum'da 12 ay turizmi yaymak adına güzel bir fuar, fuarcılarımızın desteklerini de alarak, onların deneyimlerini de katarak Bodrum'da güzel bir şeyi devam etmek istiyoruz.
İnşallah.
Başlayan bir şeyi. Hep birlikte, el birliğiyle.
İnşallah. Sağ olun.
Soru alıyor musun?
Aynı
Soru alıyor musunuz? Soru alıyor musunuz başkanım?
Tabii ki bir onu sormayı isterdim.
Ha.
Tamam. Soru buyurun.
Ha, ben şunu soracağım. Özellikle biliyorsunuz sezon bittiği andan itibaren uluslararası birçok fuara katılıyorsunuz. Katıldığınız fuardaki temsilcilikler bu fuarda yer alabilir mi? Yani uluslararası anlamda da bu fuarın yankılarını duyabilir miyiz? Ziyaretçi anlamında ve paydaş anlamında katkı sağlarlar mı?
Bu daha çok yani bence yabancı dediğiniz doğru değil. Yabancı ziyaretçiler gelinebilirse tabii ki niye olmasın. Zaten günübirlik Kos seferleri var. Oradakilerde de Bodrum'a gelip de satın alma buluşmasında da
Yani yurt dışı firmaları da dahil buna. Hani illa şey değil, otelciler değil.
aynen. O da olabilir.
Herkese açık esasında.
O aşamada şimdi biz yerele odaklandık biz tamamen.
Hı hı.
Çünkü Bodrum'daki bu işi hakkını veren BESİAD üyeleri, işte diğer yandan Bodrum'daki firmalara odaklandık. İlk önce oradan yola çıkıyoruz. Sonrasında aşamada bakılacaktır yani yabancı firma, evet mantıklı olabilir. Ama biz de aynı zamanda yabancı ziyaretçileri bekliyoruz. O da belli bir zaman sonra size duyuru yapacak. Yani Kos'tan da bekliyoruz. Onlar da ziyaretçi olarak gelip de ürünlerini tercih ederek ya da anlaşmalarını burada yaparak bence iyi bir sonuç alacağını düşünüyorum.
Teşekkürler.
Teşekkürler soru için.
Bu organizasyonda BESİAD'ın yer alması tabii ki çok önemli. Öncelikle onu belirterek sözümü başlamak istiyorum. Sorum Ömer Bey olacak. Organizasyonun bu fuarın devam edeceğini söyledi yani gelecek yıllarda da. Çünkü biz bugüne kadar şunu gördük Bodrum'da. Benzer fuarlar düzenlendi ve bir ikili yapıldı ve kesildi, bitti. Devam edecek dediniz. Bununla ilgili devam etmesi konusunda bir altyapı, fizikte çalışmanız oldu mu? Bir ekip kuruldu mu? Ya da şunu diyebiliyor musunuz? Bu fuar bir marka olacak diyebiliyor musunuz?
Evet, soru için teşekkürler. Zaten baştan söyledim, işte 1989'da başlanan bir hayal, hikaye şu anda bugün 37. 38.si oluyor. Bodrum Kap'la ilgili örnek bir başarı. Bizler de aynı zamanda ikincisi olsa bile ben Ömer Faruk Dengiz olarak, Boder olarak biz bunu 30'unu geçmeye çalışacağız. Zaten 30 yıl geçmese zaten ben burada olmazdım. Buradaki arkadaşlarla birlikte olmazdık. Meslektaşlarımız burada. O yüzden altyapıyı hazır, organizasyon hazır, ziyaretçiler hazır. Aynı zamanda katılımcıların %70'i şu anda rezervasyonlar yapıldı. Yakın zamanda da dolacak bu 1000 metrekarelik bu 82 tane firma. Hatta ilginç bir hikaye. Belki de alt katta da ikinci bölümde de açılma ihtimali var. Büyüyoruz belki de ama burada tek başımıza büyümek istemiyoruz. Biz Bodrum'da hep birlikte büyümek istiyoruz. BESİAD'da olsun, işte diğer yandan housekeeper, teknik müdürler, Boder, ondan sonra satın alma, aşçılar da olmak üzere. Bizim aslında bu 2 yıl önce Otel Show fuarı, yani Otel Show biraz ismi çok global bir isim. Aynı zamanda da Ankara'daki ya da İstanbul'daki fuar organizasyon firmaları bu isim hakkını da satın almak istediler. Tekrar tekrar söylüyorum. Otel Show ismi patenti bizde ve bizim ismimizi satın almak istediler. Biz satmadık. Çünkü neden? Bu Bodrum'a yakışıyor Otel Show ismi. Bodrum 30 sene bedeldir bu isim. Hakkını vermeye çalışacağız. Gücümüz yettiği kadar. Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Başkanım, temsilci olarak sizle beraber sözleşmenizi imzalayın ve hayırlı olsun diyelim.
Evet, hayırlısı olsun. Aynen, hayırlısı olsun. Visit buyurun ilk önce siz. Zaten ha, burası. Aa, yerlerini değiştirmiş. <laughs> Olsun.
Başkanım fotoğraf alalım bir de bak imza atarken.
Aynı anda atalım o zaman.
Öyle aynı anda.
Aynı anda.
Tamam peki.
Evet.
Tamam. Hayırlısı.
Ömer Başkanım.
Bakalım kapı.
Teşekkürler.
Hayırlısı olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun. Teşekkürler.